Filistin ve İsrail, 3 dinin kutsal mekanı. Yahudilerin vaat edilmiş ülkesi, Hristiyanların Mesih İsa'nın doğduğu, yaşadığı, öldüğü, dirildiği ve göğe yükseldiği kutsal topraklar. Müslümanların ilk kıblesi. Evet, bugün sizlere Filistin ve İsrail'de bulunan 10 kutsal mekanı göstereceğiz. Ama videoya başlamadan önce sizlere çok özel ve çok güzel bir haberimiz var. Kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimler var. Bunlardan birkaçını sizler için söylemek istiyoruz. Deadpool, Didar Civilli, Hasan Aliyev, Hazar Çaygenç, Fatih Aydemir, Ceren ve Ayşe Celin Cangül. Evet sevgili dostlar, bu kanalların hepsine biz de Dünyanın Enleri kanalıyla abone olduk ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledik. Sizin de diğer videolarda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Video like atın, video yorum atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım diğer videolarda sizin isminiz çıkar. Öyleyse hazır mısınız? Gelin hep birlikte videoya geçelim. Orta Doğu'da bulunan dünyanın en eski şehirlerinden birisidir. Kudüs, 3 semavi dini olan Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam için kutsaldır. Uzun tarihi boyunca Kudüs 2 defa yok edildi, 23 defa işgal edildi, 52 defa saldırıya uğradı ve 44 defa ele geçirilip tekrar kurtarıldı. Kudüs Yahudiler için en kutsal mekandır. Çünkü kutsal kitaplarına göre İsrail Kralı Davut M.Ö. Kudüs'ü Birleşik İsrail Krallığı'nın içine kurdu. Hristiyanlar için ise Birleşik İsrail Krallığı'nın başkenti olarak inşa etti ve oğlu Kral Süleyman'ın ilk tapınağını şehrin içine kurdu. Hristiyanlar için ise Kudüs'ün kutsallığı İsa'nın bu şehirde çarmıha gerilmesinden. Sünni Müslümanlar için Kudüs 3. en kutsal şehirdir. İslamiyet'te Kudüs milattan sonra 610 yılında ilk kıble olmuştur. Sonuç olarak küçük bir alan olmasına rağmen eski Kudüs birçok dini önem taşıyan noktalara sahiptir. Yahudilerin Hakotel, Hamava, Aravi yani Batı Duvarı dedikleri bu duvar zamanla Hristiyanlığın tesiriyle Ağlama Duvarı olarak adlandırılmıştır. Yahudilerin Süleyman'ın Kudüs'te yaptırdığı Beytül Makdis'ten kaldığına inandıkları ve kutsal kabul ettikleri duvar 485 metre uzunluğunda olan Ağlama Duvarı yüksekliği toprak seviyesinden itibaren 18 metre olup 6 metresi mabet alanının seviyesini aşmaktadır. Taşlardan bazılarının uzunluğu 12 metre, yüksekliği 1 metredir. Ağırlıkları ise 100 tondan fazladır. Kent Yahudi halkı için zengin bir tarihe sahiptir. Davut'un ilk kez İsrail kralı olduğu 7 yıl boyunca hüküm sürdüğü yer Hazreti İbrahim ve karısı Sara, çocukları İshak, Yakup, Rebecca ve Lehak'ın buraya gömüldüğüne inanılır. Şehrin büyük bir bölümü Filistin bölgesinde. Şehrin %20'si İsrail kontrolü altındadır.
Mescid-i Aksa, Kubbetü's Sahra, Hecari Muallak Taşı, Ruhlar Kuyusu ve Hazreti Muhammed'in Miraç'ta çıktığı yer bulunur ve Müslümanların ilk kıblesi olduğuna inanılır. Yahudiler ise bu tepeye Tapınak Tepesi diyorlar. Ayrıca Ağlama Duvarı da bu tepededir. Kudüs'te bulunan ve Yahudilerce kutsal sayılan büyük tapınağın ayakta kalan batı duvarıdır. Bu sebepten dolayı Batı Duvarı adıyla da bilinmektedir. Yahudilerin Süleyman'ın Kudüs'te yaptırdığı Beytül Makdis'ten kaldığına inandıkları bu kutsal kabul ettikleri duvar. Bu tepede Mescid-i Aksa ve Kubbetü's Sahra'yı hep karıştırıyorlar. Siyah kubbe Mescid-i Aksa'nı, altın kubbe ise Kubbetü's Sahra'dır. Harem-i Şerif yapılarının içerisinde Hazreti Süleyman mezhebinden kalan batı duvarında bitişik olan dörtgen şeklindeki Mescid-i Aksa, 638 yılında Hazreti Ömer döneminde Kudüs fethedildikten sonra inşa edilmiştir. Kudüs'te Müsevilerin Kudüs Tapınağı olarak isimlendirdikleri en kutsal binaların bulunduğu ve bazen Tapınak Tepesi adı verdikleri bir tepenin üzerindedir. Kudüs ile Eriha yolu üzerinde Lut Gölü'ne inerken konum olarak deniz seviyesinden 300 metre kadar aşağıda yer alan coğrafi bir bölgede bulunur. Kudüs'e 28 kilometre, Eriha'ya 8 kilometredir. Bölgede tek bir ot veya ağaç bile yetişmez. Filistin kontrolündeki şehir. Doğuş kıblesi buradadır. Hazreti İsa'nın burada dünyaya geldiğine inanılır. Hayatta kalan en eski Hristiyan kiliselerinden birisidir ve yüzyıllardır Hristiyan hacıları çekmiştir. Hazreti İsa'nın dirilip oradan gökyüzüne yükseldiğine inanılan kilise. Hristiyan mezhepleri arasında hep çekişme konusu olan bu kilisenin anahtarları Filistinli iki Müslüman ailede durmaktadır. Hazreti İsa'nın su üstünde yürüdüğü rivayet edilen yer ve ayrıca İsa'nın suyu şaraba dönüştürdüğü yer de buradadır. Ayrıca İsa'nın bazı mucizelerini gerçekleştirdiği belirtilen Kafarnahum şehri de bu gölün kıyısında bulunmaktadır. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamlı için sizlerden 1000 like bekliyoruz. Eğer 1000 like gelirse bu tarz videoların devamlı gelecektir. Başka videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.